Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlere iftar davet menümde neler hazırladım, neler yaptım, nasıl yaptım bunları sizi sıkmadan anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Umarım sizler de bu tariflerimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Ben öncelikle burada bir kilo eti üzerine su çektim, bir parmak geçecek kadar düdüklüde koydum ve bir saat kadar e, yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Ve hemen tatlı yapımına geçiyorum. Burada beş adet yumurta var. bir su bardağı da şeker var. Güzelce şeker eriyene kadar çırpıyorum. E, düdüklünün, düdüklüden düdüklüye pişme süresi değişir. Bazı düdüklüler on beş dakikada lokum gibi yapıyor. Ama benim düdüklüm güzelce pişirebilmesi için bir saat geçmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben bir saat pişireceğim. Sizler kendinize göre ayarlayın. Etler yumuşayana kadar pişirin lütfen. Şimdi yumurta ve şekeri güzelce çırptık. Görmüş olduğunuz gibi bir çay bardağı ılık su ilave ettim. Ve şöyle bir kez daha karıştırıyorum. Ardından e, ununu ilave edeceğiz. Bir paket kabartma tozu, bir su bardağı tepeli un. Bunu güzelce eleyelim. Spatula yardımıyla bu karışımı karıştıralım. Sonra tekrar bir su bardağı daha un ilave edeceğim. Fırınımı alt üst ayarda yüz seksen derecede ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırında pişireceğiz. İkinci bardak unumu da eledim görmüş olduğunuz gibi. Şöyle güzelce karıştıracağım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştireceğim. Bu e, keki e, büyük boy standart fırın kalıbınıza da dökebilirsiniz. Ben otuza kırk baklava tepsisine dökeceğim. Şöyle ununu güzelce karıştırıyorum iyice spatula yardımı ile. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben yumurta ve şekeri çok güzel bir şekilde kabartarak karıştırdığım için, yani kaç katına çıktı gördünüz. El mikseri ile yaptığınızda yumurta ve şekeri çok fazla kabartamıyorsunuz. Sizler yine maksimum on dakika boyunca karıştırın ee, ve unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yani bir bardak, bir buçuk bardak ekleyin. Daha sonra gerekirse un ilave edin. Çok koyu bir kıvamlı olmasın. Ee, çünkü söylemiş olduğum gibi ben yumurta ve şekeri güçlü bir miksere sahip olduğum için böyle kabartarak e, birkaç katına çıkartarak karıştırıyorum. Bundan dolayı bir buçuk su bardağı unu eleyin, kıvamına bakın. Eğer yeterli gelirse un eklemeyi bırakın. Yaklaşık bir yirmi dakika içerisinde kekim pişti. Ters çeviriyorum.
Ve yağlı kağıttan kurtarıyorum. Kekim aslında tam istediğim sonucu elde edemedim kekimde. Çünkü biraz e, güzel pişmedi. Daha böyle yumuşak bekliyordum. Yumuşak olmadı. Normalde ben bunu rulo pasta yapacaktım. Ama kekini beğenmiyorsam rulo pasta değil de e, mozaik pasta şeklinde böyle üç katlı kesiyorum. Kat kat çıkıyorum. Yine e, mozaik pasta görünümünde oluyor. O şekilde yapacağım. Öncelikle kekimi bir ılımaya bıraktım. Ilıdıktan sonra bu şekilde kenarlarını düzleştiriyorum. Ve üç, üç eşit e, parçaya böleceğim. üç kat yapacağım pastamı. Bu şekilde düzleştirdim. Kat kat şimdi pastamızı hemen süsleyip buzdolabına kaldıracağız. Akşama kadar dinlendireceğiz. Pastamızın yapım aşamasına geçmeden önce mutlaka her katını bu şekilde bol süt ile ısladım. Yumuşaması için. Daha sonra iki paket krem şantiyi güzelce çırpmıştım arkadaşlar. E, krem şantili yapacağım. Aralarına muz ve kivi kullanacağım. Muzu ve kiviyi arkadaşlar çok ince bir şekilde dilimlemeniz gerekiyor. Çünkü eğer böyle gelişigüzel keserseniz böyle pasta görünümü güzel olmuyor. Böyle bir dengesizlik oluyor. Bir yeri bombeli oluyor, bir yeri alçakta kalıyor vesaire. O yüzden incecik dilimler kesin eşit miktarda. Bu şekilde ilk katı ince dilimlenmiş kivi ile kapladım. Üzerine birazcık krem şanti sürdüm ki üzerine koyduğum kat kaymasın, yapışsın. İkinci katı da görmüş olduğunuz gibi süt ile ısladıktan sonra krem şanti ile kaplıyorum. Bu katını da ince ince dilimlenmiş muz ile devam ediyorum. Bu katını da su ile ıslatıyorum, en son katını da. Toplamda bir çay bardağı kadar süt kullandım. Güzelce etrafını da krem şanti ile kaplıyorum. Gayet pratik ve kolay bir pasta oldu görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi süslemesi tamamen size kalmış. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ee, sadece Hindistan cevizi serpebilirsiniz veya üzerine sadece bir çikolata eritip e, dökebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben çileklerle, çikolatalarla, fıstıklarla ve e, waffle kırıkları ile süslemeye çalıştım. Şimdi pastam hazır. Buzdolabına kaldırdım. Güzelce akşama kadar dinlensin. E, ben yazdan elma kurutmuştum. Burada bir yarım kilo kadar var mı? Yarım kilo kadar elma kurusu var. Güzelce yıkadım. Tencereme alıyorum. Ee, bir kase kadar da e, hatta böyle bir buçuk kase kadar da erik kurusu koyuyorum. Biraz da kuru üzüm koyuyorum. Bunları da güzelce yıkayıp tencereme alacağım ve çok güzel bir komposto hazırlayacağım. Büyük tencere kullandım çünkü e, biraz fazla yapıp birkaç gün e, iftarda, sahurda kullanmak istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Çok lezzetli olmuştu. Üzerine yedi sekiz litre kadar su ilave ettim. Ne yedi sekizi on litre rahat vardır arkadaşlar. on litre kadar su ilave ettim. Şimdi bir yandan yaprak sarmamı saracağım. E, yapraklarımı kaynar suya attım. Kullanmış olduğum konserve yaprağı çok ince olduğu için şöyle bir iki dakika tutup hemen çıkaracağım. Yaprağın cinsine göre bu değişir arkadaşlar. Kalın bir yaprağınız varsa biraz daha fazla tutarsınız kaynar suda. Ama benim kullanmış olduğum e, yapraklar çok ince olduğu için hemen iki üç dakika tutup çıkartıyorum. Çok güzel yapraklardı. E, bu arada kompostom kaynamaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle beş dakika kaynatacağım. beş on dakika. E, beş on dakika kaynatacağım. Vişne gibi az değil çünkü e, elma ve kayısının tamamen yumuşayıp o lezzetini suya vermesini istiyorum. Bir on dakika rahat kaynattım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da şekerini ilave edip e, soğuduktan sonra süzeceğim. Şimdi burada iki su bardağına yakın pirinç var. iki adet büyük kuru soğan var. Karışık biber salçası ve domates salçası var. Kuru nane, karabiber, toz kırmızı biber, tuz ve bir çay bardağı da tuz ilave edeceğim. Bu arada kompostomun şekerini atıyorum. Damak zevkinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz elma kurusu bol tatlıysa arkadaşlar şeker miktarı azalır. Yani yine kullanmış olduğunuz meyvenin şeker oranına göre kendinize göre ayarlayın lütfen. Ben iki fincan koydum. Gayet de yeterli geldi. Pardon, vişneye iki koymuştum. Bunda arkadaşlar daha büyük tencere olduğu için arttırdım tabii ki. üç bardak koydum. Kendinize göre ayarlarsınız şeker miktarını. Şekerle de bir beş dakika kaynatacağım ve kenara alacağım.
Sarmamı sardım. Ee, iç malzemesini ben salçalı yaptım. Zeytinyağlı ama zeytinyağlı da olsa ben salça kullanmayı seviyorum. Ee, bu şekilde sarıp üzerine tuzunu ve bir çay bardağı da sıvı yağ döktüm. Üzerine bir parmak geçecek kadar da su ilave edip kapağını kapatıp kısık ateşte bir saat pişirdim. Ee, birçoğunuz bildiğiniz için yaprak sarmasının yapım aşamalarını ayrıntılı bir şekilde göstermedim. Aşağıya linkini bırakacağım açıklamalar kısmına. İzlemek isterseniz ayrıntılı bir şekilde içini kavurmadan yapıyorum ben sarmayı. İçini kavurmadan zeytinyağlı yaprak sarması nasıl yapılır linkini bırakıyorum. Açıklamalar kısmından bakabilirsiniz. Bu arada e, benim kompostaladıktan sonra ben süzmüştüm. Akşama yakın bu şekilde kavanozlara e, alıyorum. Buzdolabına kaldırıp soğumasını bekliyorum. Şimdi çok az da bir mantı yapacağım. Bir adet yumurta, biraz tuz ve e, bir çay bardağından görmüş olduğunuz gibi bir iki parmak eksik su ekliyorum. Un ekleyerek sert bir hamur yoğuracağım. Çok az bir mantı yapacağım. Ortaya koymalık. Yeterli. Bu arada arkadaşlar ben hemen kendimi tutamadım. Bir de ıslak kek yaptım. Çünkü çocuklar olacağı için biraz da iki masa kuracağım çünkü kalabalık olacağız. O pasta yetmezdi. E, tatlım az olmasın diye hemen bir ıslak kek çırptım. Bu ıslak kekim harika oluyor. Ayrıyeten sizlere tekrar bunu göstermek istiyorum. E, çok karışıklık olduğu için ben bunu çekemedim ama özel olarak bunun tarifini size vermek istiyorum. Çok güzel oluyor. E, sosunu da döküyorum. Sosunu önden yapıp soğutmuştum. Ilımış olan keke soğuk sosumu döktüm. Kenara alacağım. Bu da dinlensin. Etim lokum gibi pişti. Şimdi ana yemeğimizin yapım aşamasına geçiyoruz. Haşlanmış olan eti tepsime alacağım. Bu arada sarmalar da pişti. Kenara alıyorum. Böyle ılık ılık akşam servis edeceğim arkadaşlar. Ee, haşlanmış, yumuşamış olan etleri güzelce fırın tepsime alıyorum. Bu et suyunu bolca kullanıyoruz. Bolca kullanabilirsiniz. Çünkü hem çorbada kullanırsınız hem de bu etin sosunu hazırlarken de et suyu kullanacağız. O yüzden böyle bolca suda haşlayın arkadaşlar. Kullanacağınız et biraz yağlı olsun. Ben orta yağlı dana kuşbaşı eti kullandım. Bir kilodan da fazla olabilir. Şimdi arkadaşlar üzerine ben yedi sekiz tane patates e, küp küp doğradım. Kızartarak etlerin üzerine koyuyorum. E, dün paylaşmış olduğum iftar davet menümdeki yemeği, ana yemeği tamamen çiğden yapmıştık biliyorsunuz. Bunları da tamamen pişirerek gösteriyorum. Bu da çok lezzetli ve çok güzel oluyor.
Ee, şimdi patatesleri kızarttım, koydum. Havuçları küp küp doğradım, kızarttım. Yine etin üzerine koyuyorum. En sonda iki adet büyük boy patlıcanı bu şekilde doğradım. Patlıcanları da kızarıp üzerine koyacağım. Muhteşem bir yemek oluyor arkadaşlar. Şimdi börek yapımına geçelim bir yandan. Baklava tepsime ben e, şimdi yufkalarımı alıyorum. Bunlar aslında yufka değil arkadaşlar. Bunlar lavaş. Yufkam olmadığı için elimde lavaş vardı. Bu lavaşlar da böyle kalın lavaş değil, böyle güzel ince bir lavaş. O yüzden börek yapacağım. Çok güzel oluyor bu e, lavaşın böreği de. Ama sizler arkadaşlar bulabiliyorsanız e, normal standart e, yufka ile yapın. E, sosumda ne var? Sosumda iki su bardağı su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, birazcık da tuz var. Tamam mı? Açıklamalar kısmına zaten ben malzeme listesini ekleyeceğim. Şimdi bir katı serdim. Ondan sonra sostan görmüş olduğunuz gibi döktüm. İkinci katı seriyorum. Sostan tekrar dökeceğim. Üçüncü katı serip tekrar sos dökeceğim. Dördüncü katı serip tekrar sos dökeceğim. Neden dört kat? Normalde arkadaşlar sizler standart bir yufka kullanırsanız, hazır yufka, beş adet yufka yeterli gelir. Çünkü o yufkalar kocaman olduğu için böyle ortaya büzüştürüyorsunuz. Yeteri kalınlıkta oluyor. Bu yuf, kullanmış olduğum lavaşlar küçük olduğu için ben toplamda sekiz adet lavaş kullanacağım. Yufka kullanırsanız beş adet yufka yeterli gelir. Üçüncü kattan sonra peynirli harcı koyarsınız. Ben dördüncü kattan sonra peynirli harcı koydum. Sonra tekrar üstüne dört kat, her katına sos dökerek devam ettim. Anlatabilmişimdir umarım. Ee, söylemiş olduğum gibi neden sekiz kat? Çünkü görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lavaşlarım küçük. Ortaya çok fazla büzüştüremiyorum. İnce çıkmasın diye sekiz kat kullandım. Çok güzel oldu. Gayet de ideal oldu. Göstereceğim ayrıntılı bir şekilde. Böyle ortaya büzüştürüyoruz kenarlarını. Böyle kesmiyoruz hiçbir yerini. Bütün yuf, şeyi, lavaşı kullanıyorum. Zaten herkesin bildiği bir börek tarifi bu. Eminim biliyorsunuzdur. Dördüncü kattan sonra sosu da döktüm ve karışık peynir harcımı döküyorum. Burada hangi peynirler var? Beyaz peynir var, lor peynir var, köy peyniri var. Böyle karışık, biraz kullanılmamış peynirler vardı. Hepsini bir karıştırdım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Sonra tekrar aynı işleme devam edeceğim. Üzerine lavaş, sos, patlıcanlarım bu arada kızardı. Hemen patlıcanları da çekiyorum. Ben tabii ki kalabalık misafir alacağım için fazladan yaptım. Sizler bunu birer tane birer tane sebzelerle harika bir şekilde yapabilirsiniz.
Bu börek de size çok gelirse arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Kalanları isterseniz paket yapın gönderin, isterseniz komşunuza verin, isterseniz de paket yapıp buzluğa atın. Dilediğiniz zaman çıkartın, ısıtın, yiyin arkadaşlar. Şimdi en son katı da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. En son katı çok fazla görmüş olduğunuz gibi ortaya çekmiyorum. Düzgün bir şekilde olması için şey yapacağım. En sondan bir öncesi bu. Şimdi yedinci kattı bu. Şimdi sekizinci katı koydum. Yani en son katı koydum. sekizinci kat en son kat. Böyle bıçakla kenarlarını kesiyorum. Düz bir görüntü elde ediyorum. Büzüştürmeyeceğim. Lavaş olduğu için zaten her türlü yenir geri kalanlar. Tekrar onları da içine koymadım. Yeterli çünkü. Evet, bu şekilde artık böreğim hazır. Şimdi sosunu nasıl yapacağız? O sütlü yağlı karışımdan kalsaydı onunla devam ederdim üst içerisine. O tamamen bitti. Şimdi bir adet e, yumurta kırdım. Biraz süt ilave ediyorum. E, içerisine şimdi biraz da yoğurt dökeceğim. Daha da güzel kızarsın diye. Bir yemek kaşığı böyle dolusu da yoğurt ilave ettim. Bunu şöyle karıştırıyorum. Yumurta sarısı, süt, yoğurt. Sadece o sulu sütlü karışımınızdan kalsa içine sadece bir yumurta kırarak da üzerine o sosu dökebilirsiniz. Sadece yumurta sarısı da olur. Ama süt ile açmanızı tavsiye ederim. Şimdi her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Fırınımı alt üst ayarda yüz seksen derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Fırına sürmeden önce bu böreğe e, susam yakışır dedim ve susam da serpiyorum. E, ben her zaman bulunduğum yerde e, taze yufka bulamadım ve lavaşla yapmaya başladım. Yani lavaşla da gerçekten muhteşem oluyormuş ama e, bu lavaşlar da her yerde olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı ince bir lavaş. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye gidiyor. Şimdi burada yemeğimizin sosunu hazırlayacağız. O yemek öyle bitmedi. Görmüş olduğunuz gibi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ var. Ee, şöyle iki yemek kaşığı kadar domates salçasını güzelce kavuruyorum. Bu yemek kavrularak pişiyor ve ne kadar güzel kavrulursa o kadar da güzel pişiyor arkadaşlar. Güzelce yağı ve salçayı kavurdum. İçerisine bir büyük boy kuru soğan ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum soğanlar ölene kadar.
Önce soğanları kavurup sonra domatesi de salçaya ekleseniz de olur. Öyle de şimdi öyle diyecekleriniz vardır mutlaka. Ee, yarım litrelik menemenlik sosu ilave ediyorum. Menemenlik sosunuz yok ise tabii ki altı yedi adet domatesi küp küp doğrayıp ilave edebilirsiniz. altı yedi adet domatesi ve biberleri de kızartıp ekleyebilirsiniz. Tuzunu ilave ediyorum ve kaynatıyorum bu menemenlik sosu. Şöyle güzelce bir özdeşleşsin. Özdeşleştikten sonra içerisine et suyu ilave edeceğim ve kıvamını açacağım. Et suyu ile de şöyle birazcık kaynatayım. Ve artık sosumu yemeğin üzerine dökebilirim. Et, patates, havuç, patlıcan harika bir e, görüntü var şu an. Üzerine de hazırlamış olduğumuz bu et sulu sosu dökeceğiz. En sonda e, üzerine sarımsak ekleyeceğim. Aslında sarımsağı arkadaşlar bu hazırlamış olduğumuz sosun içerisine de doğrayabilirsiniz. O sosla beraber kaynayıp e, tadını daha da bir belirginleştirebilirsiniz. Bu yemeği iftara yakın arkadaşlar iki yüz derecede alt üst ayarda ısınmış fırına süreceğim. Şöyle fokur fokur bir fokurdamaya başladığında şöyle bir yarım saat kadar tutup fırından çıkartacağım. Harika oluyor. Mercimek çorbası için iki su bardağı kadar mercimek, birer patates, havuç, kuru soğan, tuz, kuru nane, ondan sonra zerdeçal çok güzel renk veriyor. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal ilave ettim. Kapağını kapattım ve kaynamaya bıraktım. Et suyuyla pişirdiğim için sonradan üzerine ben tereyağlı, nane vesaire yakmıyorum. Sade suyla pişirirseniz mutlaka mercimek çorbası piştikten sonra kenarda tereyağına e, naneyi ve biberi yakıp üstüne dökmelisiniz ama et sulu yaptığımız için zaten yağlı ve lezzetli olacak. Gerek duymuyorum. Yemeğimizin en son aşamasını sarımsak ile bitiriyorum arkadaşlar. Böreğim pişti. Ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi biraz dinlensin. Üzerini kapattım. Bu arada ıslak kekimin sosu güzelce çekti. Üzerine süslüyorum fıstık ile ve artık servise hazır o da. Şimdi hemen biraz da pilav yapalım. Ben ilk etapta pilavımı yaparken sıvı yağ ile Şehriyeyi bir kavuruyorum. Şehriye kavrulduktan sonra tereyağı ilavesi yaparak e, devam ediyorum pilava. Tereyağı kokusu olsun diye. Güzelce şehriyeler kavruldu. iki su bardağı pirinç var burada. Güzelce yıkadım, suyunu süzdüm. Suda bekletmiyorum ben pirinçleri. Ve çıtır çıtır güzelce kavuruyorum. Lapa olmaması için güzel kavurursanız e, güzel olur arkadaşlar pilavınız. E, pilavı kavurma aşamasında bir yemek kaşığı dolusu görmüş olduğunuz gibi tereyağı ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Kavurmaya devam ediyorum. Bu şekilde tereyağı sonradan eklerseniz pilavınızın e, lezzeti daha belirgin oluyor. O tereyağı çünkü çok güzel bir lezzet verecek pilavımıza şimdi. Hem de tereyağını yakmamış oluyoruz. Üzerine bir parmak geçecek kadar da kaynar su ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeyi bırakıyorum. Şimdi yemeğimi artık fırına verme vakti geldi. Alt üst ayarda iki yüz derecede ısıttım. Isınmış olan fırına gönderiyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra bir yarım saat fırında pişmesi yeterli olacaktır. Şimdi sizlere muhteşem böreğimi göstermek istiyorum. Çok lezzetli ve güzel oldular. Güzelce dilimliyorum. Dokusunu sizlere göstereceğim. Börek piştikten sonra hemen böyle kesmeyin. Üzerini kapatın, bir dinlensin, ılı, ılısın. Ilıdıktan sonra çok daha rahat dilimlenecek ve katmanları daha belirgin ve güzel olacaktır. Bakın arkadaşlar, kat kat harika oldu ve yumuşacık. Bunları büyük dilimlemişim. Daha sonra bunları da ikiye bölüp bu şekilde dilimledim. İki masama da bu şekilde tabaklar hazırladım. Gayet güzel oldular. Şimdi masaya götürüyorum yavaş yavaş. Bu birinci masam. Bu da ikinci masam. Sarmalarımı da ikiye böldüm bu şekilde. Sarmalarımı da tabağa koydum.
Mercimek çorbamdaki hazır. Blender'dan geçireceğim. Patates ve havuç gayet güzel yumuşamışlar. Bunları blender'dan geçiriyorum. Çorbanın kıvamına bakın. Eğer koyu gelirse kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Hiç sorun değil ama mutlaka su ekledikten sonra bir kaynatın. Gayet kıvamı, lezzeti güzel olmuştu. Bakın arkadaşlar. Çorbamın da altını kısıyorum. Misafirler gelene kadar altı kısık bir şekilde devam edecek. Pilavım hazır. Burada mantının suyunu koydum. Mantıyı kaynatacağım. Bu arada mantının hamurunu açtım ama bu açma, bükme işlemlerini göstermedim. Zaten hepiniz biliyorsunuz mantı yapımını. Sizleri sıkmak istemedim. Sadece buradaki amacım e, ara soğuk olarak işte neler yaptım gösteriyorum. Mantımı da hemen sabahtan büküp koymuştum. İftara yakında görmüş olduğunuz gibi kaynatıyorum. Kaynar suya attıktan sonra on dakika kaynatmanız yeterli. on dakikadan sonra süzebilirsiniz. Mantım kaynarken ben bir yandan da yemekleri artık servis tabaklarına koyuyorum. Bakar mısınız şu yemeğin güzelliğine? Gerçekten arkadaşlar muhteşem oluyor bu yemek. Ve iftar masam hazır. Bu şekilde iki masa hazırladım. Mantım, ana yemeğim, sarma, börek, pilavım, çorbam, salatam bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olur. E, pastamı da bu şekilde e, içini de sizlere göstermek istedim. Bu şekilde dilimleyip servis ettim. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten yorumlarınız benim için altın değerinde. Beni hangi illerden, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hayırlı, bereketli, güzel bir Ramazan ayı diliyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Evinizden bereket, muhabbet eksik olmasın. Allah'a emanet olun.